Burası bizim Adana Kocavezir İş Merkezi. Şurası. Burada çok hesaplı oluyor. Pazarlar buraya kuruluyor. Bir ayakkabı beş altı yüz bin lira. Şey beş altı yüz lira. Burada yüz elli lira aynı ayakkabıyı bulabiliyorum. Bakın göstereyim size. yüz elli liraya aldım. Şu ayağım şişmiş, yanıyor. Sinirler tamamen ölmüş. Bu ayak bakın kırk dört alıyordum. Şimdi kırk beş almak zorunda kaldım. Bu ayak kesilecek duruma geldi zaten. Allah sonumuzu hayır etsin. Ya bin dokuz yüz doksan üçte hak kazanmış insanı bütün Türk milletine katliamını yapar ve millet de hak ettiğini bulursa ne olur? Hiç düşündünüz mü? Veya hak kazanmış insan o ülkeyi ve bütün insanlığı selamete çıkaracak olan insansa ve bazı münafıklar, zalimler bu hakikati öğrenip de bu millete bizi katlettirmek istiyor. Bu millet de bilerek üç kuruş için yapıyorsa hakkını savunacak kimse kalmıyor ki. Eee nereden geliyorum? Şimdiki yerimi söyleyemiyorum. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Trilyonluk bir servet harcanıyor. Sadece beni ortadan kaldırabilmek için ben de bir lokma ekmek bulabilirsem şükrediyorum. Yarın onu da bulamayacağız. Bir an önce bu adamı ortadan kaldırın, gelir ve randımız kesilmesin. Bu otuz dört yılın senaryosu. Kim ne halt yiyorsa yesin de siz bizden ne istiyorsunuz? Bir gün sorarlar. Bu adam size ne yaptı? Hiçbir şey. Siz ne yaptınız? Bütün Türk milleti olarak her şey. Niye yaptınız? E Cenab-ı Allah'ın hikmeti görülüyor. Gittiği yerde kim ne yapıyorsa biliniyordu. Bundan dolayı bir an önce herkes gelir ve rant için ortadan kaldırmak istedi. Bir nevi atom bombası misali pimini çekip de bombanın pimini çekmek. Zaten şu an dünyanın pimi çekilmiş. Dünya kendi kendine infilak etmeye başlayacak. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bu ekonomik kriz falan değil.